Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Windows 10'da imleç nasıl değiştirilir bundan bahsedeceğim. Bunun için yapmamız gereken şey arama kısmına fare yazıyoruz ve burada fare ayarları diye bir kısım çıkıyor. Bu fare ayarlarını açtıktan sonrasında bakın böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Bu arada hani sol klikle yapıyoruz ya işlemleri. Buradan sağ klikle de çevirebilirsiniz eğer ki isterseniz. İmleç hızınızı aynı şekilde buradan arttırıp azaltabilirsiniz. Fare tekerleğe döndüğünüzde bir işte yani bunların ne olacağını mesela bir defada birçok satır, bir defada bir ekran gibi. Hani siz mouse'unuzu neye göre kullanıyorsunuz? Bilgisayar kullanma amacınız nedir? Buna göre ayarlayabilirsiniz. Bunun yanında fare ve imleç boyutu diye bir şey var. İmlecinizin boyutunu ayarlayabilirsiniz. Bakın kocaman oldu imlecim. Çok kötü duruyor. Küçülttüm. Ben en küçüğünü seviyorum. Mesela böyle yaptığımda siyah oldu. Buradan renkli renkli seçebiliyorum. Buradan daha farklı bir tipte seçebiliyorum. Mesela bakın beyazın üstünde siyah, siyahın üzerinde beyaz oluyor. Mesela bu fena değilmiş. Ama ben normal imleci seviyorum. Bu şekilde imlecinizi falan ayarlayabilirsiniz. Rengarenk de yapabilirsiniz. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.